Yani insanların bu kadar fütursuz, duyarsız, terbiyesiz, ahlaksız olduğu bir dönemden geçiyoruz. Terbiyesizliği ve ahlaksızlığı kendilerine düstur edinmişlerin yaptığı yayınları izleyenler de onlardan aşağı değildir. Onların yanında duranlar da onlarla aynı safta yer alıyor demektir. Yani edepsizlikte sınır tanımayan, terbiyesini takavatını almamış, herhalde psikolojileri bozuk ve değişik insanlar bu tür işlerin peşine çok fazla düşüyorlar. Ve yaptıkları, söyledikleri şeylerin de aslında aslı astar olmadığını kendileri de çok iyi bildikleri halde işler yapmaya devam ediyorlar. Hayatlarını bana bel bağlamış bir şekilde devam ettiriyorlar. Ben olmazsam bir hiçtiniz, sıfırdınız, yoktunuz, sayemde bir isim sahibi oldunuz, sayemde bir kanal sahibi oldunuz. Sonra benim hakkımda sağda solda konuşmaya, vay Sinancılar, vay şakşakçılar, vay şu, vay bu demeye başladınız. Ve siz kendinizi insan yurduna koyabiliyorsunuz. Çok ilginç yani. Ben yokken siz var mıydınız? Yoktunuz. Ben varken var mıydınız? Yine yoktunuz. Ben varım. Olacağım da her zaman. Her zaman gölgemde kalacaksınız. Ama benim sayemde de ufak tefek de olsa bir şeylerin sahibi oldunuz ve kendi kendinize bazı havalara girmeye başladınız. Yani sizi kimle yurduna koydu bilmiyorum.